Hadi bir, iki.
Koş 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 koş. Gel lan Batu.
Oğlum şey var burada bak.
Ya şuradan yukarıdan zıplayacağız ona. Yukarıdan zıplayacağız.
Lan saçmalama gel şuraya.
Oğlum bu...
Tamam lan hadi bir deneyek. Çıkmıyor ki Batu. Batu'nun aklına uydum yine s**tim ya.
Kadir göt diyor.
<laughs>
Herkes farklı bir yere çekiyor amına koyayım böyle. Diye direkt diğerine. Ya Doğukan bunlar
Aynen
Yetişmez o.
bilmiyor işte ya.
aynen aynen. Haki. Şu zinciri germeyeceksin inşallah ya. Ha Kadir aynen kanka. Evet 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 işte bu beyler. Süpersiniz.
Kanka böyle böyle yürü işte.
Mükemmelsiniz.
Aynen yürü Batu. Tamam bekleyin ben götüreceğim sizi, bekleyin
Yürüyeyim mi?
Sallanma.
durun.
Yürü yavaş. Yavaş yavaş.
Zinciri doladık zaten.
Doğukan senin, Doğukan senin kalçan dikkatimi çekiyor kanka, o yüzden düşüyorum ben.
<laughs>
Yoksa biliyorsun yani. <laughs> Doğukan aşağıdaymış amına koyayım.
<laughs>
Hadi boldof.
Tutsana kardeş şu şeyi.
Oğlum aşağı çekmeyin beni amına koyayım ya. <laughs> Boldof atladı bu sefer de amına. Aa buradan direkt karşıya atlarız ki biz.
Ya <laughs> bu.
Yetişmez lan.
Hadi
Vallahi
Aynen aynen kanka.
lan.
atlarız da.
Hadi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bayağı iyi atladık.
Bak birimiz tuttu. Ne oldu? Yarram.
Asiktir.
Ne oldu? Hı? Amına bastım. Gel şimdi. Atla aşağı. Oradan atlayacağız ha.
Hayır hayır.
Hadi hadi oradan.
Oradan atlayacağız.
Lan. Ne oluyor lan? Tezgah lan bu.
Oyun bug'a girdi beyler. Nasıl çıktık lan az önce biz onun üstüne?
Şuradan.
Şuradan.
Ha, birazcık boruda gittik ama beyler boruya gelin boruya.
Yo yo şuradan çıkar. Gel gel.
Hani?
Aa çıktım. Ya oğlum çekiyorsunuz beni.
Tamam işte boruya çıkıp borudan çıkacağız işte amına koyayım. Ben de onu dedim.
Durun tamam, bir dakika durun, çekeceğim birinizi.
Bu ne lan, üç iki bir diyor.
Onu çekme.
üç iki bir go dedi.
Tamam go. bir, iki, üç go.
Ya.
Ya yarrak gibi.
Ya oğlum bir bekleyin bir hep.
Kim o önden atlayan amına kim o
Doğukan,
Haki.
önden?
Doğukan, Doğukan.
Oğlum ben en arkadayım lan.
<laughs> Çek beni çek.
Doğukan ya o amına koyayım ya. Bilgisayarın üç iki bir go demesine gidiyorsun amına koyayım ya.
Çek beni çek. Çek.
Hı?
Dur hadi say.
Gel şuraya, gel şuraya.
bir iki üç.
iki, üç.
<laughs> Çek ya amına koyayım.
Yok kanka yok, bizden olmaz amına koyayım. Ben diyorum.
Şurayı bak, şurayı tutun lan. Şu ta- taşı tutun.
Lan tutmaya çalışayım da.
Ha taşı tutun ha ha.
Heh.
Çekme geriye amına koyayım beni, çekme gel.
Oğlum Batu ağır basıyor. Anlamıyorsun ki sen.
Batu yüz yedi kilo amına koyayım, tabi ağır basar.
Abartma lan.
Tüpe bak amına koyayım, böyle mutfak tüpü mü olur?
Nereye gidiyorsunuz?
Sağdan beyler, sağdan beyler, sağdan.
Oğlum kız kestirme var, gel. Gel gel.
Abi
Oğlum sağda
Oğlum bur.
oğlum dümdüz yol var.
kestirme oğlum. Daha rahat geliyor sağdan.
Dümdüz yol var amına koyayım.
Oğlum niye işi zorlaştırmaya çalışıyorsunuz?
Oğlum bura kestirme lan.
Gel bakayım. Doğukan, Doğukan canı böyle istiyormuş. Doğukan en son kestireceğiz, görecek ebesinden.
<laughs>
Helikopter kalkacak çabuk. Bas.
He, geçin.
Ha. E.
Oğlum yok yok.
Ama nasıl yapacağız?
Gizli bu gizli. Dur dur. Çekme.
He. Yarra yedik. <laughs>
Yürü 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 yürü. Sol sol sol. Sağ sağ hayır.
<laughs>
Oğlum siz
Böyle düz devam et, düz devam et. Ananı sikeyim.
zincirden çekiyorsunuz amına koyayım ya.
Oğlum beni gene çekiyorlar.
Ya Doğukan yapma yapma, dönme Doğukan.
Kadir şerefsizlik ya.
Oğlum baksana aşağıya kim şerefsizlik yapıyor. Doğukan dönüyor işte.
Ulan Kadir, ulan Kadir.
Oğlum nereye gidiyorsunuz ama havadan
Sağ.
Dümdüz, dümdüz gel.
gidiyorsunuz.
Sağ sağ hayır. Buradan şimdi şu ağaca doğru yürü.
Çek beni çek, ben almadım, ben almadım. <laughs>
Evet sen de.
Tamam dur. Buradan şu ağaca geçmemiz lazım.
Dümdüz. Aa.
Hayır.
Sakin lan bir sakin, atlamayın hemen ya.
Yarrak.
Ya Doğukan sürekli atlıyorsun kanka ya.
Amına koyayım, ben atladım, hepsi atladı.
Bir atlama ya.
Oğlum ben atladım, siz niye atlıyorsunuz?
Bir dakika durun. Durun. Aşağıda durun.
Bak. O ne la?
Çok basit amına.
Kanka bak. Tamam dur.
Sağ yapacağız, sonra sol yapacağız, dümdüz ilerleyeceğiz.
Tamam tamam yürü. Yürü atlayın aşağı.
Sol.
Sol. Sol.
Sağ. Sağ taşta.
Az daha git, az daha git.
Dur dur şimdi.
At, sağ sağ hayır ya taşın dibinden.
E lan buradan da doğru. Dur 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 bekle.
Sol. Sol.
Ay.
Sol.
Bekle bekle bekle. Çek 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 çek.
E benizi sikeyim ya.
Sağ.
Yavaş gel ki ha. Tamam buradan sağmış direkt sağ.
Oğlum niye düştü la?
Oğlum niye atlıyorsunuz aşağı üç dört kişi ya?
Bir dakika bir şey diyeceğim, dur ya. Takip beni takip et bir.
Bir dakika biz niye takip ediyoruz ki?
Sadece takip bak bir dakika bir dakika. Sadece sen beni takip et. Diğerleri aşağı insin bir. Hepimizin burada durmasına gerek yok.
Kanka bir dakika aklıma bir şey geldi. Doğru. Bir dakika.
Fotoğrafını çekeceksin değil mi?
Aynen. <laughs>
Oğlum ne gerek var ona ya? Hayır ya öyle oyun mu oynanır amına koyayım? Doğukan bir saniye gelir misin kanka? Bak bir saniye gel, ebenin amını sikerim. Bir gel. Çık şuraya çık. Allah'ım ya.
Ya.
Oğlum şu taşın üstüne bir çıkın lan.
Ya Doğukan ya.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum.
Oğlum bak.
<laughs>
Bak birinci kayanın solundan gidiyor, tamam mı? Diğerinin tam köşesinden sağdan. Diğerine U çekiyoruz.
Tamam. Evet.
Çok basit amına koyayım ya.
Ben de diyorum.
Beni takip edin ya. Sol.
Sağ sağ. Niye düştü la?
Sol sağ aynen.
Dur.
Oğlum ben bukta kaldım.
Hayır biraz daha gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel sağa gel.
Bukta kaldım.
Kurtta mı kaldın?
He.
Kurtta kaldı kanka evet. <laughs>
Burada kalmadın. Ne bu amına koyayım? Şeyin üstündeyiz işte.
Niye çıkmıyor bu?
Şu Doğukan'ı çeksenize bir. Şuradan ilerleyeceğiz buradan. Tam buradan.
Oğlum düşüyoruz.
Düşmeyeceksiniz işte. Ka- çeksene takip şunu.
Bekle bekle Batu bekle. Bekle. Çektim mi? Heh. Gel abi. Sağ yap şimdi Batu, sağ. Yavaş yavaş yavaş.
U çek. Onun etrafından U çek.
Sol sol.
Düz. Düz yürü. Heh.
Ya.
Şunu çeksene.
Takip bu kadar geri durma kanka bak.
Kanka ben ne yapayım? Ba- bu Doğukan düştü diye.
Beni zincirimi geriyorsun.
Buradan
Çek.
O kadar gitme.
Buradan direkt
Ha, buradan sola
O kadar
sol.
dön.
gitme.
Buradan düz. Zıpla karşıya.
<laughs> Tabii efendim.
<laughs> Buradan da sola dönecekmişiz amına koyayım.
O, o, orada bir dakika, orada bir dakika bakayım.
Oradan da sola, oradan da sola dönecekmişiz.
Oradan aynen sola dönüp aynen sol sağ yapacağız orada da.
aynen. Sol sol.
Azıcık ilerleyip.
Sol. Sol Batu.
Hayır Kadir'i bekliyorum kanka, zin- zincir geriliyor ya. Ya
Zincir değil.
Nere nere nereye gidiyorsun? Nereye
Oğlum
zincir.
gidiyorsun?
üç kişi zaten beni üç kişi zaten beni çekebiliyorsunuz amına koyayım.
Dur dur karış unuttum.
Ben tek başıma zinciri gelemiyorum yani.
Sol sol sol.
Nasıl ol ya?
Tamam solda bekliyorum işte.
Doğukan sol.
He doğru. Tamam pardon.
Ta ki sen benim arkamdasın ya, sen benim arkamdan gel.
Pardon.
Doğukan en arkadan gelsin.
Yürü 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 yürü.
U çek, U çek.
Tam buradan dönüyoruz.
Oğlum
Yürü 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 yürü. Sol yap Batu. Yürü yürü.
amına koyayım aradaki
Sol yap.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Sol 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 Batu sol.
Sol.
Dur bir dakika, çek çek adamları çek, adamları çek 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 çek.
Sol.
Benim olduğum hizaya gelin. Bak ben deneyeceğim. Bir dakika dur dur.
Aynen dene sen şu an amına dene. Dene amına koyayım sen hala dene. Yarrak.
Ya yine bir başka Doğukan tutundu.
Oğlum am
Yine Doğukan tutundu ya. Allah Allah. Tutmayı seviyor Doğukan ya. Dün de böyleydi.
Oğlum biz niye tutunamadık la?
Doğukan direkt tutunduğu için.
Doğukan zıplamayı iyi yapıyor, bir de tutmayı iyi yapıyor kanka. <laughs> Kadir hadi.
bir iki üç.
Dur dur, Kadir oynamıyor, dur dur.
Bir saniye ya, cips yiyoruz şurada amına koyayım.
bir iki üç.
Bu ne lan, trambolin mi o?
Ray. Hayır hayır ray.
Karşılıklı iki olacağız. Karşılıklı iki olacağız.
Geç oraya. Bir şey diyeceğim. Şurada yürüsek yürümez mi? Ananız. Yürümüyormuş. Devam et, devam et. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Yola çıktığım arkadaşlarıma bak ya.
<laughs>
Birisi diyor ki şuradan yürüsek yürür mü? <laughs> Ana. Doğukan'ın götüne kafam giriyor amına ya. Hadi Batu, hadi Batu. Yavaş.
Arkamda Taki var kardeşim. Benimle alakası yok.
Amına koyayım Doğukan'la ben zayıfız. Hemen gidiyoruz, ikiniz şişkosunuz ya.
Lan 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 aşağı uçtum.
Zıpla kanka, sen biraz daha zıpla Doğukan, sıkıntı yok ya.
Oh be, ilk defa bir evin içine girdik ya. Amına koyayım ya. Gel şuradan çık ha.
Nereye gidiyorsun Kadir?
Sol yap. Sağ yap. Tekrar sol yap.
Nük'e benziyor, nük. Bu ne lan?
Atla karşıya. Biz bu oyunu biz yaptık ha. Ya gel işte amına koyayım Doğukan ya.
Oğlum aşağıdayım. Niye atlıyorsunuz?
Aşağıdayım da kırmızının üstüne çıkmaya çalışıyorsun amına koyayım. Burada saç var işte, gelsene şunun üstüne.
Oğlum işte atlayamadım.
Çek bizi çek.
O ne lan, o tarafa gitti?
Gel bir numara yaklaşsana kardeşim.
Ee nereye?
Arkaya arka. Doğukan amına çakayım senin ya.
Oğlum bana arkaya diyorsun, sen atlayamıyorsun.
Senin zinciri gerdiğin için atlayamadım zaten amına koyayım. Hadi atla Doğukan.
Ya.
Hadi.
Oğlum
Atla. Amına çaktım seni. Atla amına koyayım aşağı.
Lan nereye atlıyorsunuz ya?
<laughs>
<laughs>
Doğukan ya. Niye atlıyorsun aşağı lan Doğukan?
Bence yeşil.
Ananı sikeyim.
He, yol yapacağız la.
Yol yapacağız buradan ya.
Ben de orayı sonradan gördüm.
Şu sarıyı çevireceğiz ilk bir çevir, sarıyı bir çevirelim bir.
Kırmızı.
Durun bir.
Sarı değil kırmızı oğlum.
Kanka bir şey diyeceğim. Dur.
Kırmızıdan başlıyor yol.
Bek hayır bekle bir. Sarıyla merdivene çıkacağız zaten.
Yap bakalım hadi.
Sarıyla merdivene çıkacağımız için bir sarıyı önce yapmamız lazım.
Kardeşim önce yolu yolun başına yapmayalım mı? Niye sondan yapıyorsun?
Kanka sarıya yeşille gideceksin.
Yap hadi yap.
Yeşile, yeşile maviyle gideceksin ya hani.
Sarı
Maviye nereden
Kırmızı
nerede?
gideceğiz?
Sarı nerede?
kırmızı sarı burada görmüyor musun?
Az
Hayır, burada nerede?
En üstteki sarı kanka.
bak.
Ya o ah.
Az dur bir kırmızıyı yapayım. Az dur dur. La bir dur dur. La bir dur. <laughs> Kadir. Tamam kırmızı tamam. Dur çevirme çevirme dur. Ya Kadir. <laughs> Tamam kırmızı elleme. Kırmızıyı yaptım. Yap öbürünü de.
Gönder.
Sarıya nasıl çıkacağız lan? Elleme kırmızı elleme. Gel gel gel.
Aşağı atla.
Ne aşağı atlaması oğlum?
Nerede?
Atla oğlum aşağı at.
Oğlum şuraya atlayacağız işte, manyak mısınız siz? Ne ne sizin zorunuz ne oğlum ya? Lan Doğukan var ya. <laughs> Allah'ım ya. İlla zıplayacak.
Ay aman koyayım.
Bak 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 bak. İl zıplaya zıplaya yine düşüyor.
Volkan yüzünden ben de zıplayamıyorum ben amına koyayım.
Aa, Kadir'i çek Doğukan.
Ya götür böyle.
Gelmiyor abi bilerek.
Ee. <laughs>
<laughs> Ya
Göremiyorum ki önümü diğer şeyin üst yüzünden.
ya düştüm ben de. Bekle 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 bekle.
Hadi Doğukan yürü yürü siktir. Ya şu kutunun üstüne çıkmasam.